Bugün de istavrit avındayız arkadaşlar. Tekneyle beraber geldik. Bakalım kısmet. Şeyde bizim şey olacak ya. Abdülsamet.
Ne?
O Cem abinin orada buzlar olacak. Buzları getir. Evet.
Yok, buza gerek yok Ercan abi.
Yok gerçi az bir su alalım.
Az su aldık abi.
Aynen. Bugün de arkadaşlar istavrite geldik. Kendimizi şamandıralara bağladık. Bugün de istavrit deneyeceğiz. Bugünkü keyfimiz de dediğim gibi istavrit olsun. Arkadaşlar tabi Samet keşfetti sağ olsun. Dedi ki baba dedi ben dedi mezgiti atacağım. Biraz istavrit yakaladık. Güzel de istavritler yakaladık şöyle. Cem kardeşimin yakaladığı istavritleri gösterelim. Şimdi onu tuttuk. Cem şurada küçük istavritler var. Onları kes, sayı etme.
Evet, tamam.
Kardeş kaç metreden geliyorsun?
60. <laughs>
Evet bekliyoruz. Güzel mezgit vuruyor tabi. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar filotu kestik bıçakta. Kayıkta kalan kör bıçak arkadaşlar. Tabi hazırlıklı gelmediğimiz için şu şekilde klasik yemlerimizi taktık.
Abi onu dibe gönderene kadar.
Nasıl oğlum?
Sesiyle de biraz dolu gider.
Ben de kaç kanca?
Hı?
Bayağı da kanca varmış ya bunda. Neyse olsun. Tabi arkadaşlar öyle bir kanca yapmadık. Şeyle beraber devam edeceğiz. İstavrit kancasıyla beraber. Şöyle arkaya ayarlayalım. Şu iki taneye takmayacağım. Bu kadar yeter. Hadi gönderdik bakalım. Evet yine yapıştırdı. Aa, taktın. Şeye taktın. Ana. Kaçtılar. Güzel.
Bugün mezgit günü herhalde. Vay. Krallara bak.
Kesin yemin var mı?
Kancalarıma da takayım bakayım. Yakaladın kardeş.
Abi bilmiyorum, çok ağır bir şey geliyor ama inşallah tutmaz.
Köpek balığı mı tuttun? Ne yaptın?
Ama hiç kafa dağıtmıyor.
Allah Allah.
Allah. İlk defa da böyle bir şeye şahit oluyorum. Balık olsa kafa atacak.
Çöpe çakaya bir şeye mi tak?
Olabilir. Parça, halat parçası mı artık ne?
Çok da derinden geliyor.
Evet.
He? Halat mı?
Vatos.
Vatoz mu? Ne diyorsun ya? Of of of.
Böyle kanadından.
Hem de cırgana.
Keseyim kanadını.
Yok.
Ha?
Hala gidiyor, görüyorsunuz.
Ha bu taraf.
Yemlerimizi tekrar taktık. Bu arada Samet de balığını çekiyor. Hadi bakalım. Kovana yaklaştırayım seni Şeyh Cem. Kovana yaklaş. Oo Samet yine iyisin, hadi bakalım. Vallahi bu iş keyifliymiş ya Cem. <laughs> Diğer balıklar gibi ızdıraplı değil.
Evet.
Bu nereden geliyor arkadaş?
Nereden geliyor ki? Niye geliyor yani?
50-60 metre arası derinlik var abi.
Mezgit de bu kadar eğsin bunu ya. Ters takılmış kerata. Ekmek bulamazsanız pasta yiyin. Vay üzüm. Bugünkü keyfimiz de böyle olsun bakalım.
İyi hadi bakalım <laughs> Samet. Bir tane bir tane alıyorsun. Güzel. Haydi.
Siktir ya. Tamam geldi. Yok kurtuldum.
Çok iyisin Samet. Ama biber süreceğim ağzından gel. <laughs> Oo, üzüm gibi. Oo, hadi bakalım. Elimizi takıyoruz. Samet de bu arada balığı çekiyor tabii. Çocukluğundan beri alıştığı için kerata güzel balık yakalıyor. Cem kardeşim de gönderdi. Ne yaptın lan oğlum, kuyruğundan muyruğundan ters mers. <laughs> Hadi bakalım. Öyle mi? Oo, isabet. Tabii Samet kadar tutamasak da biz de kendi çapımızda avlanıyoruz.
İki tane veya üç tane var.
İyi hadi bakalım.
Bak.
Ben alabalığı çektim kamışı herhalde.
Haha, aynen aynen. <laughs> Oğlum kaçırdı kaçırdı.
Yok geri yolladım, bir tane var. <laughs> Göster.
<laughs> Göstermiyor, bir tane tut diye kerata ya. 2-3 tane dedi ya.
Ha. 3-4 tuttum mu önünden ağrı çekiyor yukarıda. <laughs>
Çok kerata çok. Ya var ya Samet. 3-4 tane tutunca şey yapıyor.
Aynen.
Reklama giriyor. Kerata ya. Oo, şu da çok güzelmiş.
İşte o boy çok ideal bir boy.
Çok güzelmiş evet.
Kartlaşmış o kartlaşmış.
Yaşlanmışlar.
Beklese var ya hepimizden.
Samet var mı?
Al baba.
İyi hadi bakalım. Geçenki gibi değil de bir önceki. Ha tamam hadi bak tamam bu sefer kurtardı.
Bak, boydan kurtardı.
Boydan kurtardı evet. Cem ne zaman istersen Cem. İstediğin zaman gidelim. Balık işi olunca biliyorsun Ercan abin her yere gidiyor.
Aynen.
Aha. Eyvah.
Az boşla abi, direkt çek. Şey aç makineyi aç.
Yine bir tane balığımız da varmış.
Evet, takımıza yetmedik ya. Ne var ama.
Gençler bugün de güzel zevk yaptınız. Hadi bakalım. Tabi bugün istavriti bırakıp mezgiti atma fikri Abdülsamed'in fikriydi. Biraz istavrit yakaladık arkadaşlar. Onunla beraber de mezgiti attık. Değişiklik oldu. Mezgit balığı da güzel balık. Su çok güzel. Vallahi öyle güzel rengi var ki. Bayılıyorum. Of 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 of. Samet sende de var herhalde. Gibi dizmişsin, hadi bakalım. Ben de yem takıyorum. Tabii gençler tutuyor.
Sen bana da böyle yem takıyor.
<laughs> Ben gençler yakalıyor, ben onların çıraklığını yapıyorum. Ne yapayım? Allah.
Yayladayken yeğenim dedi ya. Şeye bir akşam levrek muhabbetini anlattı ya.
Hiç sorma, aynen. Ya şimdi gittik levre, çocuk <laughs> atıyor.
Attım diyor. <laughs> Yem tak attı.
<laughs> Kurşun yere düşüyor. Dayı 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 dayı. La arkadaş, oltamı atamıyorum suya. En son bıraktım, baktım çocuğun keyfi güzel, şansı güzel. Ben yem takıyorum, o atıyor. Şimdi balıkçılıkta oluyor. Şimdi bugün de öyle oldu. Siz yakalan, ben yeminizi takayım.
Baba gel.
Abi
Ha bak.
En sonunda Diamant'ı <laughs> sövdü bak yani.
<laughs> Baba yem diyor, duyuyor musun? <laughs> Al. Herhalde Cem.
Yok yok abi.
Olsun.
Evet.
Her zaman öyle. Bir tane olsun. Ben de balık tutabilir miyim?
Tabii ki abi. Buyur abi.
Eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasınız.
Şimdi senin konumuna ben geçiyorum.
<laughs> Yem kesme konumuna öyle mi?
Aynen.
Hadi bakalım. Zaten çok beklemeyiz. Bir iki atım da attıktan sonra gideriz. Çok şükür balığımızı aldık. Görüyorsunuz değil mi? Of, ömrüme ömür katıyor. Tabii ben sizin kadar tutamıyorum gençler. Ben bir tane ana
Aa, büyük.
abi bir tane.
yayla havası gibi oldu Cem.
Aynen.
Değil mi? Rüzgar da başladı.
Ama çok güzel işte hava.
Çok güzel, evet. Hava güzel patladı. Tabii karşıda da hortum var. Görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar hava bozdu. Tabi balık da vuruyor ama biz artık havamızı ne yaptık? Sonlandırdık. Bugün de istavritle beraber yemli mezgiti denedik arkadaşlar. İstavrit vuruyordu ama bir değişiklik olsun istedik. Samet mezgiti atmak istedi.
Son balığımı da aldım.
Evet. Hadi bakalım. Ne yaptın? Var mı?
Son balığımı da aldım.
İyi hadi bakalım. Seninle de beraber videomuzu sonlandıralım. Oğlum kaç metre yattın? <laughs> Haydi bakalım.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün avımız geldik. Bir güzel avın daha sonuna geldik. Genç arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Samet'e teşekkür ediyorum, sağ olsun. Bugün hedefimizde istavrit vardı. Biraz istavrit yakaladık. Baba mezgit atalım dedi. Yemli mezgit attık. Bugünkü avı da o şekilde sonlandırdık. Bir sonraki avda buluşmak dileğiyle. Bütün amatör dostlara rast gelsin diyoruz efendim. Sağlıcakla kalın. Ve takipte kalın efendim.